Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Piggy oynayacağız. Yanımda Semih var.
Arkadaşlar, abi bu oyunu ilk defa oynuyor.
Ben Traitor oy verdim. Semih sen de Traitor versen.
Hayır, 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 play.
Hayır hayır, Traitor.
Trade, bu haritada traitor olmaz.
Hayır ya.
Ya, ama kendi vardı o traitor. Bak, kendi varsa sersem traitor
Ne alaka oğlum?
Niye çünkü böyle gelir, böyle koskocaman alan olması lazım. Bayağı bir çok.
Semih yanıma morlu bir abla geldi.
İşte onun adı Sisi.
Aa, Sisi.
Sisi, Sisi.
Evet arkadaşlar, ben Piggy'de yeniyim. Semih çekelim dedi. Aa, Sisi.
Gel gel gel, beni takip et.
Ben Semih'i takip ediyorum. <clears throat> Semih kaçma benden.
Bak sularda takılma. Şu kırmızı şeylere. Yoksa oraya takılırsa pike. Gel.
Piggy senin ağzına mı vuruyor?
Doğdu.
<clears throat>
Alt katta da.
Ünlem işareti çıktı Semih.
İşte onu peki geliyor. Bakayım. Ha.
Aa, bu lazer ne işe yarıyor?
Sakın. Oraya değersen ölürsün.
Hadi be.
Evet.
Bir daha doğuyor mu?
Granny'deki gibi.
<clears throat>
Bak şu şişeye böyle simen verirsen o Piggy'yi öldürüyor.
Hı, çimen yok mu? Ben çimen arayayım o zaman.
Ha, yok yok gel.
Siz kaçın, ben çimen arayacağım. <coughs> Allah'ım ya, boğazıma bir şey takıldı ama.
Lan abi.
Hayır sen. <gasps> Aa! Semih!
Mermi mermi.
<laughs>
Aa tamam.
Yalnız Semih ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Merdivenden yukarı bir çıktım, tam böyle karşımda Piggy beni karşıladı.
Aa merhaba Piggy mi dedi? Ay merhaba dostum mu dedi?
Hadi Sisi öldür onu. Sisi miydi?
Sisi sisi.
Şu.
Bak abi. Artık.
Kes onu, kessene. Aa, kesti valla.
Bak bende ne var? Bak.
O ne? Anam silah.
Tabasa.
Bana da ver.
Sadece bir tane var. Marketten satın almış.
Aa dur, şurada bir şey gördüm.
Nerede? Ha. Aa, sana anahtar. Al al al.
Ya ne sandın? Ben buldum.
Al al. Ama kırmızı Yapmamız lazım.
Neyse sarı bende kalsın ama.
Gel.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, Semih'i takip ediyoruz. Semih bu oyunu biliyor gibi.
Evet. Aa, bu peki.
Semih kırmızı anahtar. Semih ben kırmızı anahtarı alayım. Sarıyı bıraktım.
Ne sarıyı ben alırım.
Neredeydi kırmızı anahtar, aşağıda mıydı?
Bak burası. Sen yeşil al.
Yeşil. Ne diyorsun oğlum? Yeşil nerede? Ha.
Adam artık. Abi.
Hı.
Gel.
Neredesin?
En üst kata gel. Çok büyük maceraya yapsam.
<clears throat> Ne macerası?
Bir yerde bir şey var.
Oha, bu neredesin? Burada mısın?
Hı. Ha.
Sen mermi buldum.
Gelsene abi be. Ha bak gel. Gel be.
Neredesin oğlum? Ha, karşımdasın.
Ya. Adam aldı bile onu. Aa, gel gel gel. Arkada gel gel. Gel.
Hadi gel. Burada oğlum o.
Aa, burada mı? Sen bir gel şuradan.
Bu ne?
Aa tamam. Ben bunu neredeyse yerden biliyorum.
Ne çıktı ya? <gasps> Aa, Piggy!
Orada.
Terbiyesiz! Evet arkadaşlar, benim elim kısa sürdü. Bir sonraki elle görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndük. Artık yeni bir bölümdeyiz.
Arkadaşlar.
Hangi haritayı veriyor Semih?
Ben isterim memari.
Yine Mal Chapter ver ya.
Ha yok ya ben.
Mal Chapter ver.
Ya sen de maalesef ama isterim memari sınıf bir gelişmesi.
Aa, infection ne?
Infection öldüre o da pik oluyor.
Oo, infection ver.
Hayır.
Infection ver. Ben ölünce Piggy olmak istiyorum. Infection ver.
Hadi. Infection. Hadi bak ben direkt pik olsam. Doğduğun gibi pik olsam.
Anam, ben mi seçildim?
Gel. Üstünde kırmızı mı yaptın? Aha sen seçildin.
Oğlum sanki benim üstümde kırmızı yandı ya. Yine süsü geldi.
Aha sensin.
Anne, Piggy'yim.
Ben direkt sana ölüm.
I'm the Piggy Man.
Sen ne diyorsun ha?
<laughs> Ben Piggy'yim. Piggy adamım.
Kral seni geldi.
Şimdi Semih'i nasıl öldüreceğim izleyin. Hocam ben ne zaman başlayacağım?
Başladım.
Anam başladım mı?
Neredesin?
Bir saniye. Aa, Sisi! Al öldür lan. Ne uzatıyorsun? Bak Sisi. Sisi miydi da bu?
Nerede? Evet size.
Sisi sen çok kaşındın.
Aslında bir tane de pony var.
Pony? Al bakayım. Al bakayım.
Ödüm patlattı.
<laughs> Aa ya. Arkadaşlar burada durmuş. Allah.
Koluma basak kolu ortası.
Oha. Videoda böcek tarafından basıldık. Aha. Evet, videoda böcek tarafından basıldık. Semih aşağıya atladı. Ben aşağıdakini alacağım. Kestim mi lan? Aha. Elif benim. Ne oldu? Öldü bu. Aha kazandık. Niye? Ben Piggy'ydim.
Ben arıyorsam ağlarsınız.
Hadi ver da.
Ben arıyorsam ağlarsınız abi ama.
Ya Semih sen benim kadar iyi Piggy olamazsın ya.
Dişlerime ne neyse?
Ne?
Dişlerime ne?
Hayır, yine aynı harita.
Hayır ben dişlerime.
Ben o haritaya çok alıştım.
Ben dişlerime ne?
İyi hadi başka harita olsun.
Dişlerime da ben eğer piki ararsan hepiniz bittiniz.
Hayır hayır, benim bildiğim harita olacak. Al lan.
Hadi.
Yine mal chapter'ı seçtim. Aha herkes bir.
Full sektöre verdim o zaman ben.
Ya Forest'a niye veriyorsun ya?
Hadi bir de ben alayım.
Evet arkadaşlar, bu arada
Bak burada tren sesi bilirsin.
Piggy'nin daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İ butonundan oylarsınız.
Hadi ben alayım.
Bir sonraki elde Semih neydi oyunun adı?
Hadi ben alayım peki. Hadi peki ben alayım. Peki, bu mu?
Yok ya şey böyle bilgisayar bekliyorduk. Neydi oyunun adı?
Ha, tıp facility.
Aynen The Facility oynarız. Şimdi Semih Evet, I think burada da bir tane tavşan ayı öyle bir şey.
İşte pony bu.
Bu pony mi?
Hı? Ha, hayır bu pony değil ya. Bu köpek.
Bu köpük. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bu köpükmüş. Köpük ne oğlum ya?
Köpek köpek.
Sen ben niye koşuyorum Semih? Heh, tamam. Ya sen, ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Sen oynarken bir kere izlemiştim ben.
Aa, yok bu değil de. O bu değil de.
Semih, telefonda tahta üzerinde yürümek ne kadar? Ananı.
Öldüm.
Oha, o ne biçim Piggy?
Öldü öldü.
Aa!
Öldü mü?
Öldüm. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Şeytan Piggy bizi öldürdü.
Aa, bu arada YouTuber'ın ismini söyleyebilir mi?
Ne?
YouTuber.
Hayır.
Söyleme ya.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Bu Han kanalda da var.
Ne yapalım? <laughs> Yani evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Piggy Roblox istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.